ហ <pingly noise> េ <sled discretion FOREasy> <sled darum> <smugly> serzeniş, arsız bela, sene 2011, bit by akkor. <laughs> Giderim Benim aklım yok yar Sende ne dağılmaz Talan aldım bir artık Bu can dayanmaz Umrumda değil artık hiçbir şey Senden sonra artık özümde büyüyor Benim aşkımdan yanan bu yüreğim İçimden günah hasretinle eriyor Yarın bu canıma ben yemin olsun Ben delirdim hadi gönlün olsun Sebebim sensin kalbimi çaldı. Bir sözünle beni benden aldın ben beni biliyor sen Sevdanım istemem lan artık Senin adını anım da bu kalp ölüyor Yok olsun diye yazmıyorum ki ben Neler ağlıyor yine sen yine sen Ölümle asıyan bu yaralı bedeni Benim sonum oldu bak kefen kefen Giderim buradan Haberin olmaz Severim ama Yüreğim duymaz Benim aklım yok ki Sende de kalmaz Talan oldum bittim Let's go!